Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynayacağız. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Yani favori oyunlarımızdan biri arkadaşlar. Bunun da videosunu çekip yollayacağım mutlaka. Clash of Clans serimiz de olacak. Yani başlıyoruz. Hayır. Tamam. Ne söylüyor? Olmaz goblin sürüsü, çabuk köyü savunmak için bir top hazırlayalım. Tamam, top hazırlayalım. Topu nereye koyalım arkadaşlar? Şu ne böyle? Bir dakika. Köy binası. Altın madeni. Galiba buradan bize altın gelecek. Koyalım şuraya. 10 saniye olduğu için neden bir taş vereyim ki ben şimdi şuna? Vermeyeceğim arkadaşlar. Kalsın. Har işte buradalar. Goblin sürüsü saldırır. Oğlum bunlar kim? Nasıl öldüreceğiz bunları? Buraları oynamıştım bu oyunu arkadaşlar. Aklıma gelmiyor. Köy bir şehir. Hattım. Tamam. Tamam. Oo, askerler geldi bize, sihirbazlar. Bu hatırladım işte arkadaşlar bu oyunu. Diğerleri dursun, zaten bunlar öldürüyordu sanıyordum. 3 tane miydi? Ha tamam, 2 taneymiş. Şurada. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Başladık, bitirdik. Eve dönelim, zafer. 3 yıldız. Vay iyi işim. Teşekkürler. Tamam. Şunu şuraya koyalım. Tamam. Arkadaşlar kendi kendine büyüsün. <coughs> Süper. Tamam. Arkadaşlar bu arada Cadılar Bayramı'ndayız. Clash of Clans Cadılar Bayramı'na girdi ama hala çıkmadı. Tamam. Bir tane de altın deposu inşa edelim. Altınımız çok az ama gerçekten. Neden hiç bilmiyorum. İksir neden çok? Altın az. Ha tamam, altın da. Kışla. Vermiyorum kardeşim. Çok güzel. Eskiden bunlar bence galiba söylüyorum ama bir dakikaydı ama şimdi 10 saniye indirmişler galiba. Tamam. Arkadaşlar artık bunu taş veriyorum.
Sizleri bekletmek istemiyorum. Ne yapalım? Barbarları gönderelim. Öldürebilecekler mi? Tamam, öldürdüler arkadaşlar, süper. Sihirbazlar bende dursun. Çok güzel olaylar geçiyor. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 yıldız oldu. Şahane bir savaştı bu. Adımızı ne koyalım arkadaşlar? Adımızı Aron. Aron. Hayır. Tamam. Kendi adımı koyayım. Rustamov Aydın. En iyisi oyuna ses koymayacağım arkadaşlar. Aron koyacağım. Tamam. 10 saniye. Eskiden bu da bir dakikaydı. Bunu hatırlıyorum. Ama diğerlerini çok daha fazla hatırlamıyorum arkadaşlar. Tamam. Şahaneyiz. Tamam. Şef kesinlikle. Ne bileyim. Oo. Bu ne abi? Yeni duvarlar gelmiş. Zehir büyüsü falan gelmiş arkadaşlar. Ne alalım? Kaynaklardan tamam. Ama bize şu anda kaynak lazım arkadaşlar. Altın lazım. İki tane inşaatçımız var zaten. Şunu da şuraya koyalım arkadaşlar. Süper. Evet. 10 saniye bir tane top inşa edelim. Şu topu da şuraya koyalım şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane şunu büyütelim. Kaç dakika? Bir dakikaya. Tamam. Şunu da bir dakika. Arkadaşlar bir dakika içerisinde video kesip tekrar geleyim ben. Evet arkadaşlar, ikinci level'e atladık. Bir dakikamız tam oldu. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Şunları yükseltelim. Tamam, yükselt. Şuradan biraz barbar eğitelim. Tam 20 taneye kadar yükseltelim. Savaşa gideriz birazdan. Ordu kampımız 20. Tamam. Süper. Bir dakika geçsin. Sonra bir tane Ne alırdık? Bu köy binası 3 levelde gidiyormuş. Tamam arkadaşlar. Yani yavaş yavaş büyüyeceğiz. Hiç merak etmeyin. Klan kalemiz o 10.000. Eskiden bu 40.000'di bence. Aynen 40.000 aynen. <coughs> Ama çok çok fazla bir şeyler gelmiş. Şurada bir şey yok, yenilik. Hava patlatıcı yeni mi abi bu? Yukarı uçan düşmanlara girip çıkınca kontrol ederler. Hava patlatıcı. Tamam. Yeni gelmiş arkadaşlar bu mutlaka. Cehennem kulesi vardı. Sonra şuraya ne yeni gelmiş? Hiçbir şey yok şurada. Yeni gelen... Abi bu ne? Tam bu da yeni gelmiş bu da aynen. Kara büyü fabrikası. Büyü fabrika aynen. Tam buraya girdik. Taşlar parayla arkadaşlar. Tamam süper. Kalkan falan var. Kalkan ama almayacağız. Tamam, bir dakikamız oldu. Şimdi arkadaşlar biz savaşa gidelim bence. 16. Şunu verelim. Tamirci. Şunu verelim. 50 lira. Oğlum paramız yetecek mi? İnşallah yeter. 17. Askerler 20 olsun arkadaşlar, savaşa gidelim. Evet arkadaşlar, askerlerimiz de 20 oldu bu arada. Neyse savaşa gidelim arkadaşlar. Kalkan. Kaç günlük kalkanımız var? 2 günlük. Olsun arkadaşlar, gidelim. Parası çok az. Tamam geçelim. Az. Bu da az. Oğlum ne az para var ya. Of çok kötü. Abi birini de diyeyim ben bence. Tamam. Süper arkadaşlar. Abi neden bulmadı bu? Tamam buldu. Hop. İksir full. Güzel arkadaşlar iksir. Hadi ben iksir et alayım şuradan bir. Sihirbazları kaç tane var bakalım. Tamam. Şunları öldür. Abi galiba yıldız alamayacağız.
En iyisi şöyle. Oğlum ikiniz de dalın. Allah kahretsin. Çok kötü oldu oğlum. İkiniz de. Neyse. Kırabildi hiç olmazsa. Tamam, kırıldı. Süper. Süper. Biriyle devam edelim. Arkadaşlar bu arada savaşın mesela tekrarını izlemek istiyorsanız tekrarını söylemiyorum. Wi-Fi kapatarsınız. Tekrar oyuna giriş yaparsınız. Wi-Fi kapatarsınız arkadaşlar, özür dilerim. Sunucu bağlantı koptu diye bir mesaj gelecek. Onun üzerine basacaksınız. Savaş çoktan bitmiş olacak. Sihirbaz orada neler yaptığını tekrardan izleyebilirsiniz. Aynen. Biraz hiç olmazsa altın toplayalım abicim. Topla topla topla. Son defa. Tamam, süper arkadaşlar. Hiç olmazsa bir yıldızımızı aldık. Zaferle dönüyoruz. Zaferle dönüyoruz. Tamam. Köy binasını mahvettik. Şimdi çok güzel. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu bence burada noktalayalım. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.